Severler renkli bir festivalde, hayvan festivalinde buluştu İstanbul'da. Yüzlerce ırk ve çeşitte kedi ve köpek hem bakıma giriyor hem de hünerlerini sergiliyorlar. CNN Türk ekibinden Burçak Bozkuş ve Sercan Sever de oradalar. Notları Burçak'tan alacağız ve bültenimizin bu dilimini burada noktalayacağız.
İyi yayınlar dileyelim. Kameraman arkadaşım Sercan Sever'le birlikte çok renkli, çok güzel bir fuarda olduğumuzu belirtelim. Evcil Hayvan Fuarı ve kucağımda da fuarın en küçük köpeklerinden biri var. O da hazırlandı. Birazdan yarışacak. Kuaföre girdi, bakımı yapıldı, elbisesi giydirildi. Birazdan o da yarışmaya katılacak. İstanbul Yeşilköy'de düzenleniyor bu fuar. Şöyle Sercan göstersin sizlere buradaki atmosferi. Oldukça yoğun bir ilgi olduğunu söyleyelim fuara. Evcil hayvan sahipleri, hayvanseverler bu fuarda buluşuyorlar ve burada hayvanlarını yarışa hazırlıyorlar, bakımları yapılıyor, onlar hakkında bilgiler alıyorlar. Bir yarışmacı da burada aslında az önce kucağımdaki köpeğin sahibine uzatalım mikrofonu. Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar.
Hazırlandı.
Hazırlandı. Büyükleriyle beraber geldik. Onlara destek olmaya geldik. Alfiya. Çok güzel köpekleri vardır. Ben Ayşegül.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hemen şöyle gidelim. Hazırlıklar da dedik yapılıyor bir yandan. Şöyle hemen kuaförde bakımı yapılan bir köpeğin yanına geldik. Kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Neler yapılıyor burada?
Yarışmaya hazırlık yapıyoruz şu an. Birazdan FCI'ın ve Köpek Irkları Kinoloji Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu yarışmada Maltese ırkının daha doğrusu 9 ay olan Junior grubunda erkeklerde yarışacağız.
Peki, kolay gelsin diyoruz. Şöyle devam edelim bir yandan da gösterme. Her ırktan, her çeşitten farklı boyutlarda hayvanları burada görmek mümkün. Kediler var, köpekler var. Dediğimiz gibi hem yarışmalar düzenleniyor hem onlar hakkında bilgiler veriliyor. Şurada da değişik yine ırkları görmek mümkün. Yine burada hazırlanan, evet şöyle getirelim ekranlara, değişik ırklarda, değişik boyutlarda köpekleri görüyoruz düzenlenecek yarışmalarda. Yine burada bu şekilde yıkanan hayvanlar, köpekler var, kurutuluyorlar ilgili kişiler tarafından. Fuarın son günüydü. İlginin de oldukça yoğun olduğunu söyleyelim. Hayvanseverler burada, evcil hayvan sahipleri burada. Renkli görüntülere sahne oluyor şu an bu hayvan festivali diyelim ve sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakalım.